Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf.
Ben Muhammed.
Bugün sizlerle Wolfteam nasıl indirilir ve nasıl kurulur alakalı bir video çekeceğiz arkadaşlar. İlk önce tarayıcımıza giriyoruz arkadaşlar. Buraya Wolfteam yazıyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz arkadaşlar açılmasını. Arkadaşlar ilk ilkine giriyoruz arkadaşlar. Wolfteam ücretsiz M M O P S oyununu Wolfteam oynaya tıklıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karşınıza böyle bir sayfa çıkacak arkadaşlar. Bu bu köşede indir butonu var arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Sizin karşınıza şöyle çıkacak arkadaşlar. Bir torrent hızlı indiri var. Bir kurulum yöneticisi hızlı var. Sakın torrentten indirmeyin arkadaşlar. Buradan kurultu yönet-, kurulum yöneticisi ile indire tıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yüzde çıkacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu dosyayı bilgisayarınıza indirmesi istediğiniz klasörde bunlar çift tıklayarak çalıştırın diyor arkadaşlar. İndirmiş şu an arkadaşlar. Tabi benim Windows on olduğu için arama tuşuna basacağım arkadaşlar. Sizin Windows yeni Windows yedi olabilir. İndirilenler de yazıyoruz arkadaşlar. Zaten çıktı burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tıklıyoruz arkadaşlar. Burada Wolfteam Downloader çıkacak arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu evet diyorsunuz arkadaşlar, kullanıcı hesabı denetimi diyerek. Böyle bir kalan süre hesaplayıcı başlatıyor arkadaşlar. Bu dolana kadar bekliyoruz arkadaşlar böyle. Şimdi ana ekrana bir pencere geldi arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle indiriyor arkadaşlar yüzde olarak. Sonra ben duraklat diyorum arkadaşlar. Çünkü bende olduğu için arkadaşlar. Size tabii ki böyle hızlı indirebilir arkadaşlar. Duraklat diyorum arkadaşlar. Sonra devam edebilirsiniz istediğiniz zaman. Sonra ekrana böyle Wolfteam Türkiye diye geliyor. Sonra bunu çalıştır diyorsunuz arkadaşlar.
Böyle bir Wolfteam uygulaması geliyor arkadaşlar ekranınıza. Sonra eğer hesabınız varsa hesabınızı giriyorsunuz arkadaşlar. Ben hesabımı giriyorum şu an arkadaşlar. Oyunu başlat diyoruz arkadaşlar. Şu an oyuna giriyor arkadaşlar. Köşede şöyle bir yine Wolfteam'in uygulaması çıkacak arkadaşlar. Bekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada alt beyaz boşlukta olacak arkadaşlar. Şu an oyuna giriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi girecek arkadaşlar. Tabii ki bu internet hızınıza bağlı olabilir. Gördüğünüz gibi arkadaş yüklendi ve Wolfteam'e giriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte videomuz böyle oldu. İstediğiniz odayı seçebilirsiniz arkadaşlar oynamak için. Şimdi ben çıkıyorum arkadaşlar. Tabii ki arkadaş işte videom, iş, oyunumuz böyle iniyor arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.